Şehir bugün sisler altında. Yüksek kesimlerde seyri güzel manzaralar. Durur mu Iğdırlı dağcılar? Sis altında bir şehir, göz gözü görmüyor. Ey sis, cömert davrandın, birkaç saat açtın gökyüzünü, nakşettin dağlara doğanın büyüsünü.
Iğdır'da doğa sever dağcılar, hafta sonunu tabiatın kucağında geçiriyorlar.
İsmim Harun Cengiz. Iğdır Doğa Fotoğrafçılık Kulübü'ndeniz.
Harun Bey bugün
Bugün pazar etkinliği olarak hem Tuzluca ilçesine geldik. Burada Ermenistan sıfır noktasına Kızıldağ'a tırmandık. Buradan şu anda Kızıldağ sisler altında.
Aras.
Hemen Aras Vadisi sisler altında. Sağ tarafımızda Aras Vadisi ve Ermenistan var. Sol tarafımızda Tekelti Dağı. Şu anda sislerle beraber çok güzel bir manzarası var. Tüm doğa severler buraya bekliyoruz. Hatta şu anda Ağrı Dağı sislerle beraber çok güzel bir manzarası var. Fotoğraf çektik. Burada videolar çektik. Çok güzel bir etkinlik yaptık arkadaşlarla beraber. Tüm doğa severleri bekliyoruz.
İsmim Ali Uçum. Buraya fotosafari için geldik. Gördüğünüz gibi Aras Vadisi olsun, Ermenistan olsun, Tekelti olsun, sislere bürünmüş ve güzelliğiyle insanlara merak uyandırıyor. Tüm fotoseverleri buraya bekliyoruz.
Tuzluca Dağcılık Doğa Spor Kulübü, Kulüp Başkanı Caner Kaya. Serhat şehrimiz Yeşil Iğdır'ın Türkiye'nin en doğusunda, sınır bölgesinde bugün bir faaliyet yaptık 19 arkadaşımızla beraber.
Ben Murat Akay, Iğdır Kamp Kulübü Başkanıyım. Aynı zamanda Türkiye Dağcılık Federasyonu sporcusuyum. Kızıldağ güzel bir faaliyet gerçekleştirdik, tırmanış gerçekleştirdik. Buranın hem doğası hem güzelliği hem iki ülkeyi birbirinden ayıran Aras Nehri'nin güzel manzarasıyla bu faaliyeti noktalamış olduk.
Ben Muhammed Akkuş, Iğdır Gezi Fotoğraf Doğa Kulübü Başkanıyım. Bugün fotosafari yaptık. Bugün burası çok özel bir yer. Burası Iğdır'ın sıfır noktasında. Ermenistan görüyorsunuz arkamızda. Ve Aras Nehri. Aras Nehri ve burası Kızıldağ. Kızıldağ aynı zamanda geçmişte ev sahipliği yapmış medeniyetlere. Kızıldağ Kalesi olarak da bilinen bir yer. Burada Kızıl Akbabaları yaşıyor, Kel Akbabalar. Dolayısıyla hem onların resimlerini çekmek anlamında hem de şu anda sisler altında çok güzel bir fotojenik bir hava var burada. Bugün buraya gelerek hem bunları kayıt altına aldık, hem güzel resimler çektik.
Var ya.